Ama göl çok ciddi anlamda. Önce soğuk su gidiyor çünkü o ziyan oluyor. Şimdi bu durumda gidiyor.
Yapmaya başladılar. İşte biz de hani bu normal topraksız tarımı zaten tarım yapan insanlara hitap edecek şekilde uyarlıyorlar.
Sonra ben anlatayım ki işte bizim ana problemimiz bu bu şeyde su israfı. Peki bunu önlemek için pardon.
Çıkartayım mı?
E, ürünlerimizi daha ekonomik, daha sağlıklı bir şekilde e, halka sunuyoruz.
Ben de bir şey merak ettim. Öncelikle elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Musluğumuz da bu şekilde burada. Bu su ısınıp buraya iniyor. Peki fakat buradaki su soğuduğu zaman hane tarafından boşa harcanıyor.
Dördüncülük e, ödülü Kübraların.
Çemtal.
R H M sıfır bir.
Aslında hepimiz kazandık. Hepimiz kazanıyoruz. Türkiye kazanacak. Dünya kazanacak sizlerle. Bizler bu ekibin, bu kadronun gelecekte bizleri çok iyi yerlere getireceğine inanıyoruz. Birileri yeryüzünde yavaş yavaş yürürken onlar gökyüzünde yürümeyi tercih etmişler. Skywalkers.
Evet, tebrik ediyoruz.